Sonradan takip edebilme imkanına sahip oldu. Bu derslerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin faziletlerinin neşredilmesini çok sevinçle karşıladım diyor. Bak Allah da bize Resulullah'ın torununu gönderdi bu derse. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte buradan da anlayalım ki onun sevgisine delalet eden bu derslerden çok milleti haberdar etmemiz lazım inşallah.
أعطيكم مثال بسيط يدل على عظيم قدره عليه الصلاة والسلام، كما قال البوصيري: فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
Sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Busiri'nin Kaside-i Bürde'de dediği gibi Resulullah'ın faziletinin sonu yok ki, bir sınırı yok ki bir ağzı olan konuşup da o sınırı çizsin. Onun üstünlüğünün sonu yok ama ben size bir örnek ve misal olmak üzere Resulullah'ın fazileti hakkında sallallahu aleyhi ve sellem bir misal vereceğim.
أن الله سبحانه وتعالى في آية في سورة آل عمران ذكر أنه أخذ العهد على الأنبياء أنه في حال لو بعث النبي في عهدهم أن ينصرونه وأن يؤازرونه ويؤمنون به هم وقومهم، فأخذ العهد عليهم كما قال تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم
Ve idehadallahu mîthâkan nebiyyine lemâ âteytukum hikmeten.
من كتاب وحكمة ثم إذا جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنون به ولا تنصرونه قال أقررتم أخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Tansurunna. Feşhedü şahidin.
خلاص انتهى الأمر.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Ali İmran suresindeki bir ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Bütün peygamberlerden söz aldım. Sizi peygamber olarak gönderiyorum. Ama siz peygamberlik yaparken, ümmetinizin başında bulunurken, sizin yanınızdakileri tasdik edecek ahir zaman peygamberi hanginizin zamanında eğer gelecek olursa kendiniz davadan vazgeçeceksiniz, ona inanacaksınız, onu destekleyeceksiniz, ona yardım edeceksiniz, ona tabi olacaksınız, ona uyacaksınız, ümmetinizi de ona uyduracaksınız. Hepsi söz verdiler. Söz mü söz? Şahit olun dedi Rabbim. Ben de şahidim buyurdu Allah-u Teala. Bundan başka, bundan büyük üstünlük olur mu? Sallallahu aleyhi ve sellem.
يا إخوان، هذه فضيلة قبل وجوده،
Daha Resulullah Efendimiz var olmadan, dünyaya gelmeden önce Allah bu faziletini beyan ediyor.
ولذلك قسم العلماء الفضائل إلى فضائل قبل الوجود وفضائل أثناء وجوده وفضائل بعد وفاته.
Yani alimler bundan dolayı kainatın efendisinin faziletlerini üç bölüme ayırdılar. Var olmadan, yani dünyaya bedenen teşrif etmeden önceki faziletleri. Hali hayatında yaşadığı, yaşattığı mucizeleri, faziletleri, vefatından sonra bıraktığı mucizeleri ve faziletleri olmak üzere üç kısımda değerlendirdiler.
وكل قسم من هذه الأقسام لها أمثلة كثيرة موجودة في الكتب،
Kitaplarda bu üç bölümden her birinin dolu efendim örnekleri var.
لا بد من قراءتها ولا بد من معرفتها حتى تزدادون جميعا محبة ومعرفة وتعلقا بالنبي عليه الصلاة والسلام.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların hepsini okumanız, öğrenmeniz lazım ki kainatın efendisine sevginiz artsın, onu tanımanız artsın, onunla ilgi ve alakanız, imanınız artsın. İşte onun için Şifa-ı Şerif derslerinde her gün sefer ne misaller zikrediliyor.
القرآن فضيلة من فضائل النبي وخصوص من خصوصياته بعد وفاته. الأمة تفنى والشعوب تذهب والكتاب يبقى.
Evet, Kur'an-ı Kerim Efendimizin vefatından sonra kalan en büyük fazileti ve mucizesidir. Kabileler bitiyor, ırklar bitiyor, efendim bu kadar dünyada neler değişiyor, onun getirdiği, ona verilen o büyük kitap ebedi olarak mucize bizim aramızda yaşıyor elhamdülillah.
مشاكل كثيرة، شبه كثيرة، هموم كثيرة، ولكن الحل واحد، ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Yani bu kadar sıkıntılar, dertler, musibetler, çözümsüz gibi görülen olaylar ama Allah'ımızın buyurduğu üzere مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ şey. Kur'an'da hiçbir şey eksik etmedik. Hemen çözüm olarak Hazreti Kur'an yetişiyor.
فكانت معجزة باقية وخير إلهي وعلاج سماوي باقي ما دامت السماوات والأرض.
Gökler yerler yaşadığı sürece aramızda kalacak, gökten gelmiş bir ilaç, deva olarak, ebedi mucize olarak Hazreti Kur'an bize yeterli olacak.
ثم بعد ذلك فضائل النبي يوم القيامة. فإذا هذا دليل على أن فضائل النبي مستمرة لا نهاية لها، كما قال البوصيري ليس لها حد فيعرب عنه ناطق بفمه. إذا كان قلنا أن الفضائل قبل الوجود، ثم في وجوده، ثم بعد وجوده، ثم بعد ذلك في المحشر حينما يرفع عن هذه الأمة الكرب ويتشفع في الحساب ويلهمه الله سبحانه وتعالى محاسن وفضائل، فيرفع الحق سبحانه وتعالى عن هذه الأمة ذلك البلاء وذلك الكرب العظيم. فإذا دليل على أننا نتقلب في فضائل النبي.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biz diyor, kainat efendisi var olmadan önceki faziletleri ortada. Hali hayattaki mucizeleri, faziletleri hep efendim belirli, belli. Ama bundan bitmiyor ki. Vefatından sonra faziletleri devam ediyor. Dünya bitse de bitmiyor. Kıyamet başlıyor. Kıyamet, dünya bitiyor ama ahiret aleminde kıyamette şefaat makamı var. İşte Bayraktar Bayraklı'nın inkar ettiği, Aziz Bayındırlar'ın inkar ettiği şefaat meselesi, geçen haftaki konular. Bu şefaat diyor kıyamet günü bize ulaşacak. Bütün ümmet dara düşecek. Peygamberler şefaat edemeyecek en başta. Hepsi Resulullah'a müracaat edecek. Sallallahu aleyhi ve sellem anahtarı o açacak, kapıyı o açacak. Herkes sıkıntıda beklemekten cehenneme mi gideceğiz, cennete mi gideceğiz bir şey belli değil. Bu sıkıntıda Resulullah'ın şefaati sallallahu aleyhi ve sellem yetişerek ümmet beladan orada da kurtulacak. O zaman demek ki biz var olmadan önce de, var olduktan sonra da, dünya bitse de, ahirette de biz hep Resulullah'ın faziletlerinin içerisinde dönüp dolaşacağız inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem.
ختاما نقول أن هؤلاء الناس لم يعلموا حقيقة معنى محمد رسول الله. علموا أنه رسول، علموا أنه بعث، ولكن لم يعلموا حقيقة الرسالة، لم يعلموا معاني ذات النبوة، فلذلك وقعوا في مزالق عظيمة وأوقعهم الشيطان في هذه الشبهة، لأنهم لم يعلموا حقيقة النبوة، ولم يعلموا معنى الرسالة، ولم يعلموا ما له وما يجوز وما يجب وما يمنع في حقهم صلوات الله وسلامه عليهم.
Evet, şimdi bu adamlar demek ki Muhammed Allah'ın elçisidir sallallahu aleyhi ve sellem sözünün manasını anlamamışlar. Risalet müessesesinin büyüklüğünü anlamamışlar. Nübüvvet ne demek, peygamberlik ne demek, Allah'ın elçiliği ne demek anlamamışlar. O bir postacıdır diyecek kadar rezillik yapmaktadırlar. Sallallahu aleyhi ve sellem'in değerini bilmemişler. Efendim biz de inanıyoruz peygamberdir, şudur budur deseler de bu işin gerçeğini anlamamış oldukları için şeytan onları bu şüphelere ve ayaklarını kaydıracağı bu konulara sevk etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe hakkında neler söylemektedirler? Onun için bunlar bu işin hakikatini bilmekten gafildirler.
قبل قليل، قبل المحاضرة هذه وقبل أن نلتقي بهذه الوجوه المباركة، كنا أنا والشيخ أحمد نتذاكر في بيت عثماني قديم: محمد بشر وليس كالبشر لكنه ياقوتة والناس كالحجر. فهؤلاء فقط علموا أنه بشر، لكن لم يعلموا أنه ياقوتة. هذه الياقوتة التي فضلها الله بفضائل وبمزايا وبخصوصيات، وأهله بأمور وزوده بمعاني عظيمة.
Yani biz demin diyor beraber otururken yukarıda odada da orada bir beyit var. Osmanlı zamanında da meşhur olan Arapça bir beyitte diyor. Onu konuşuyorduk. Yani Muhammed bir beşerdir sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat sair beşer gibi değildir. Diğer insanlara benzemez. Aslında o insandır ama ne gibi? Taşların arasındaki yakut gibi. Yani Allah yakuta veya pırlantaya değerler vermiş, üstünlükler vermiş, faziletler vermiş. Sokaktaki çakıl taşıyla, kaldırım taşıyla bir olur mu? Olmaz. Bunlar beşer deyip kalmışlar. Ama diğer insanlar gibi değil meselesini anlamamışlar. İşte Musa Carullah'ın lafını naklediyor İslamoğlu. Ne diyor? Madem ki o bizim gibi beşer, biz de onun gibi insanız. E sen bu kadar ileri gidilir mi? O bir yakuttur, o bir tektir. Onun naziri benzeri yoktur. Allah'ın peygamberler arasında bile bir benzeri yoktur. Diğer insanlar sıradan taş gibi, o yakut gibidir. Bu farkı bilmekten bunlar mahrumdurlar.
والله سبحانه وتعالى في القرآن يقول للنبي: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى. هنا حقائق، إنما أنا بشر مثلكم، بس لا يوحى بمعنى أني أنا بشر مثلكم، يعتريني ما يعتريكم، وأنا مثلكم من دم ومن لحم ومن روح، وأعيش كما تعيشون وأكل كما تأكلون، ولكن بشر خاص.
بشر مؤيد، بشر له صلة بالسماء، له صلة بأنوار، له صلة برسالة يوحى إليه من الله سبحانه وتعالى.
Evet, ayet-i kerimede Habibim kul söyle innemâne beşerun. Ben de bir insanım. Mislüküm sizin gibi. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben de sizin gibi yemek yerim, uyurum, uyanırım, evlenirim, doğururum. Yani bu gibi hallerde sizin başınıza gelen benim de başıma gelebilir. Ettenim, kandanım, kemiktenim. Ama orada durmadı ki yuha ileyhi, bana vahiy geliyor. O peşine niye devam etmiyorsun? Ben de sizin gibi insanım da duruyorsun da kalıyorsun. Bana vahiy geliyor demek benim gökle irtibatım var. Beni nurlar kaplamış. Benim Allah tarafından sizin görmediklerinizi görüyorum. Bilmediklerinizi biliyorum. Benim özelliğim var. Benim farkım var. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
فهذا عمى وضعف بصيرة، لأنهم رأوا فقط البشرية، ولكن المؤمنين الذين نورهم الله سبحانه وتعالى والذين هيأ بواطنهم رأوا إلى ما هو أبعد، فشهدوا ذلك الجمال ككل.
Evet, işte bunlar körlük içinde, dalalet içinde kalmışlar ve o da bizim gibi bir beşer, biz de onun gibi insanız deyip dalalete düşmüşlerdir. Ama Allah'ın hidayet nuruyla teyit ettiği, hidayet ettiği sizin gibi müminler, Allah Teala nurumuzu artırsın, hidayetimizi artırsın. Onlar ileri geçmişler. O sizin gibi beşerimin cümlesinden bir sonraki cümlede ama bana vahiy geliyor noktasındaki Risalet müessesesinin kıymetini, derecesini anlamışlar. Onlar daha ileri görmüşler, daha uzağa şahit ve müşahit olmuşlar ve o yüce cemali müşahede etmişler, o nuru görmüşler, hidayete ermişler.
سامحوني على الإطالة، ولكن الروح استلذت بهذا الحديث المتعلق بأشرف إنسان خلقه الله سبحانه وتعالى.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Biraz uzattım diyor, kusura bakmayın. Ancak ruhumuz diyor, Allah'ın yarattığı en şerefli mahluktan bahsetmekten lezzet alıyor diyor. O lezzet bizi konuşturuyor diyor.
الله يزيدنا علما ومعرفة فيما يتعلق بالأنبياء،
Amin, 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 amin. Allah peygamberleri hakkında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ilmimizi, marifetimizi, itikadımızı, bilgimizi, nurumuzu artırsın.
ويرزقنا الأدب مع جانب النبوة،
Peygamberlik makamına karşı bizlere edep nasip eylesin.
ويرزقنا الأدب مع خلفاء النبي،
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halifelerine karşı bize edep nasip eylesin.
وأن يبارك في هؤلاء الخلفاء، وأن ينفع البلاد والعباد بأسرارهم وأنوارهم،
O halifelere Allah Teala Habibinin halifelerinin nurlarıyla, sırlarıyla bu beldeleri mübarek eylesin.
وأن يشفي وأن يبارك شيخنا الشيخ محمود، وأن يجعله ذخرا للمسلمين وللدعوة إلى الله.
Mahmud Efendi Hazretlerimizi diyor Allah'a davet yolunda Müslümanlara baki kalacak bir güvence olarak daim eylesin.
اللهم كما جمعتنا على حل بيننا وبين معاصيك.
آمين. آمين.
لا تخرجنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور.
آمين.
صالح على ممر الدهور.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك الشاكرين.
آمين. آمين.
ولا تسلط علينا الحساد ولا الفاسقين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم غنمهم وغنمنا جميعا السلامة في الاعتقاد والسلامة في هذه الحياة.
آمين. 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 آمين.
أقوالنا وأفعالنا واجعلها على ما يرضيك واستعملنا فيما يرضيك.
آمين. آمين. آمين.
وحل بيننا وبين معاصيك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عن سواك وبطاعتك عن معاصيك.
آمين. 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 آمين.
أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويقبل فيه أهل معصيتك.
آمين. آمين. آمين.
بارك لنا جميعا واحفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين.
آمين. آمين. آمين.
ولا تشركنا الأعداء ولا الحاسدين.
آمين.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
الفاتحة.
Allahümme amin. Çok dualar etti size. Buradan af olmadan kalkmayın dedi. Bütün dertlerinize deva olsun dedi. Allah çoluğumuz çocuğumuz hepimizi itikadımızı ehl-i sünnet üzere daim kılsın dedi. Çok dualar nasıl olur? Allah bu Habibinin parçası hürmetine, torunu hürmetine, bu büyük Evliyaullah'ın halifesi hürmetine hepimizi affı mağfiret eyleyip hayırlı